22 Ekim'i 23'e bağlayan gece saatlerinde Güneş ve Venüs Terazi burcunun son derecesinde kavuşuyorlar. Şimdi bu kavuşum normal transit etkiler anlamında baktığımızda çok güzel, çok olumlu. İşte sanatsal konulardan, estetik temalar açısından, kişisel bakımlar, aşk, ilişkiler, sosyal alan anlamında çok güzel, çok olumlu. Ancak sadece böyle sıradan bir kavuşum değil, bu 8 yıllık bir döngünün başlangıcını bize anlatıyor. Güneş ve Venüs 8 yıllık döngülerle kavuşuyorlar ve gökyüzünde 5 köşeli bir yıldız meydana getiriyorlar. Tabii bundan önceki döngülerde Akrep Burcu'nda kavuşuyordu çok uzun bir süredir. Dolayısıyla Akrep'te hem Venüs zararlı çalışıyor hem Akrep'in kendi arketipiyle alakalı krizleri, işte sıkıntıları, zorlukları beraberinde getiriyordu. Artık bu kavuşum Terazi burcuna geçtiği için Venüs burada yönetici konumda, çok rahat ettiği, çok böyle sevdiği bir konumda. Dolayısıyla bu döngülerde artık adalet teması, eşitlik teması, diplomasi, böyle ortayı bulma, biraz daha huzur, sakinlik, kişisel bakımlar ve estetik anlamında baktığımızda da daha böyle ilerleyebilecek bir sürece işaret ediyor. Ancak tabii bu analitik derece dediğimiz böyle krizli bir derecede gerçekleşiyor birincisi. İkincisi de tam tutulma öncesi gerçekleştiği için tutulmada da Venüs çok ön planda. Dolayısıyla birdenbire her şey olmayacak. Tabii 8 yıllık sürecin başlangıcına işaret ettiği için önümüzdeki 6 aylık süreç özellikle de biraz daha krizli ilerleyecek. Ama sonrasında biraz daha ilişkiler anlamında da, adalet, hukuk anlamında da, diplomatik anlamda da veya işte kişisel bakımlar olabilir, dekorasyon olabilir, moda ile alakalı konular olabilir. Bunlarla ilgili biraz daha güzel, akışta, dengeli ve olumluya doğru giden bir sürece işaret ediyor. Netice itibariyle yeni bir döngüye giriyoruz. Bu döngüde bir arınmamız gerekiyor, bir silkelenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla o silkelenmeyi de belki biraz daha krizli ve sıkıntılı bir şekilde yaşıyor olabiliriz. Zaten gökyüzünün verdiği de o şu anda. Yani geçtiğimiz aydan beri şu ana kadar tutulma etkisiyle birleşerek biraz krizli, sıkıntılı bir dönem bizi bekliyor, yaşıyoruz ve yaşamaya da bir süre daha devam edeceğiz. Ancak sonrasında bir şeyler biraz daha düzlüğe çıkacak, biraz daha düzelecek, olumlu bir gelişim bizi bekliyor. Dolayısıyla hayatınızda bırakmanız gereken, işte sizde kriz yaratan, artık böyle kadersel anlamda kopuş noktasına geldiğiniz şeyleri bırakmanız ve yeni temiz enerjilerle bir şeylere başlamanız için güzel bir dönem. Bu döngünün hepimize güzellikler getirmesi dileğiyle görüşmek üzere.